Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.
Merhabalar, bugünkü aracımız 2010 model Land Rover Sport. Aracımızın orijinal sistemine özel bir interface vasıtasıyla birçok özelliği kazandırmış olduk. İşlemi nasıl gerçekleştiriyoruz? Aracın kendi orijinal sistemi Denso altyapısında aracın altyapısı. Aracın kendi altyapısında sesi aracın AUX sistemine giriyoruz. Şöyle medya seçiminden AUX'ta tutacağız. Bu AUX'ta kalacak. Sonrasında kullandığımız bir CAN bus interface var. Bu parçamız bir telefon ebatı büyüklüğünde, onu dashboard'un arkasına gizliyoruz. Aracın kendi mikrofon altyapısını kullandırıyoruz. İşlemi soket sokete yaparak tamamlamış oluyoruz. İşlem nasıl gerçekleştiriyor? Şu anda aracı ilk açtığımızda her zaman otomatik bağlanacak. Aracı içerisinde olduğumuz için manuel geçişler yapacağım. AUX'ta kalacak. Birinci konu bu. Sonra home tuşuna 2 saniye kadar basılı tuttuğumuz zaman bizim arayüze geçmiş oluyor. Aracın hem dokunmatiği çalışıyor hem de ilgili tuşu joystick gibi kullanabiliyoruz. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Apple CarPlay'i kablosuz, Android Auto'yu kablosuz. Böyle geçişler yapalım. USB portunu kolçak içerisine çektik. Bu USB portuna flash bellek takılırsa müzikler ya da ilgili ikon vasıtasıyla videolar da açabilir durumda olacak kullanıcı ilgili kısımdan. Her iki akıllı telefonun ekran yansıtma da sunacak. Eğer aracın orijinalinde kamera yoksa da kamera da eklenebilir. Biz bu araçta kamera olduğu için orijinal kamerada sistemde çalışmış oldu. Şöyle tekrar toparlayalım. Apple CarPlay arayüzüne gelelim. Standart Apple CarPlay arayüzü, şöyle Spotify'dan bir müzik açarak gösterelim. Ses açmaları, ses direksiyon kontrolünü de göstermiş olacağız. Direksiyon kumandalarda ses açma, ses kısma, şarkı geçişleri sorunsuz çalışacak. Buradan da kontrol edebileceğiz sesleri. Çağrı geldiği zaman telefon açma kapama da tuşu da çalışacak. Apple CarPlay arayüzü bu şekilde kablosuz çalışmış oluyor. Apple arayüzünde telefon görüşmelerimizi, haritalarımızı, müzik istasyonlarımızı falan bu şekilde kontrol etmiş oluyoruz. Otomatik olarak da çalıştığından bahsetmiştik. Şöyle tekrar aracın orijinaline geçiş yaparak gösterelim. Aracın sistemi Denso altyapısında, aracın orijinalini bozmadan bütün bilgiler halihazırda çalışmış olacak. Ses AUX'ta kalmak durumunda. Bunu biraz önce bahsetmiştim. Kullandığımız bir cihaz var. Bu cihaz bir telefon ebatından biraz daha büyük. Bunun adı interface. Soket sokete, konnektör konnektöre arka kısma gizliyoruz. Sistem aracın kendi Bluetooth altyapısını kullandırabiliyoruz. Mikrofon altyapısını. Ses de AUX üzerinden aracın sistemine yayıldığı için orijinallikten ödün vermiyoruz. Bu şekilde geçişlerimizi de yaparak Apple CarPlay, Android Auto gibi özellikleri aracın sistemini bozmadan kazandırmış olduk. Bir de bunun otomatik geçişini nasıl gösterelim? Aracı stop edip istedikten sonra bir geçişlerine bakalım şöyle aracı. Bu senaryoyu oluşturuyoruz. Aracı her bindiğinizde otomatik CarPlay sizi karşılayacak. Onun tanıtımını yapmış olacağız. Bu araçlar belli bir dakika içerisinde elektrik kontrolü yaptığı için onun gitmesini bekliyorum. Sonrasında kontağımızı açıp standart araca bineceğiz. Evet, şu anda park ışığı da gitti. Aracımıza her bindiğimizde otomatik CarPlay bizi karşılayacak. Burada şu anda Range Rover yazısına başladı.
Aracın kendi orijinal sistemi çalışacak. Orijinal altyapı çalışıyor. Herhangi bir şeye dokunmamıza gerek yok. Bizim cihaz aracı ilk Bluetooth'tan görüyor. Sonra otomatik bu şekilde CarPlay gelmiş oluyor. Yine CarPlay'i bu şekilde kullanıyor. Eğer Android telefonunuz varsa da Android Auto bu şekilde hızlı bir şekilde ekrana gelmiş olacak. Aracımız 2010 model Land Rover Sport Denso altyapısındaki araçlara ilgili CarPlay interfeysi sorunsuz bir şekilde entegre etmiş oluyoruz.
Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.